Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün viskonu çok kolay bir şekilde 3 adımda nasıl ayırt edebiliriz onu göstereceğim size. Şu an elimde atkı ipliği olarak viskon kullanılmış bir kumaş var. Bu kumaştan hemen elime ipliklerden alıyorum. Öncelikle bu kesik elyaf mı, yani kesikli liflerden mi oluşturulmuş onu bir kontrol etmem gerekiyor. Bunun için ipliğin büküm yönünün tersine doğru iki parmağımın arasına sıkıştırıp bu ipliği açmaya çalışıyorum. Şöyle açtığımda elyafları çok kolay bir şekilde dağılabiliyor. Birbirinden ayrılabiliyor. Demek ki bu viskon emaresi gösteriyor diyorum. Şöyle tekrar yaptım. Ayrılıyor. İkinci adım olarak da ipliğin yanış şekline bakacağız. Viskon yanma şekline baktığımız zaman kıvılcım çıkararak yanar ve pamuk gibi, yani pamuğun yanışı gibi, yanık kağıt gibi bir kokusu vardır. Pamukla aynı yanar ama kıvılcım çıkararak yanar. Tekrar yakalım bakalım. Şöyle kıvılcımları görünüyor mu bilmiyorum ama. Evet, çok az bir kül bırakıyor ama topak şeklinde değil, dağılan bir kül bırakır. Bu şekilde kağıt kokusu gibi, yanık kağıt kokusu gibi yanar. Koku bırakır. Ve şimdi en son adım, en önemli adım da viskon tükürük salgısına karşı dayanıksızdır. Bunu en kolay şekilde bu şekilde ayırt edebiliriz. Böyle tırnağımızın üzerine sıkıştırıp tükürükle ıslatıp diğer tırnağımızla bunu keserek ayırmaya çalışıyoruz ve çok kolay bir şekilde kesildiğini görüyoruz. Eğer bu pamuk olsaydı pamuk sıvıya karşı mukavemeti artan bir iplik çeşidi olduğu için o kesinlikle kopmamaya çalışırdı. Yine keten de kopmamaya, tık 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 kopmamaya çalışırdı. Ama viskon bir iki denemede hemen dayanıksız olduğu için kopan bir ipliktir. Viskonun ayırt edilme şekli bu şekilde. Ama ilk elinize aldığınızda hani kontrol etme imkanınız yoksa eğer, parlaklığı, yani pamuktan daha parlak bir görüntüye sahiptir. Daha yumuşak, daha dökümlü bir görüntüye sahiptir. Buruşma özelliği de yüksektir ama daha dökümlü pamuğa göre. O şekilde de ayırt edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.